Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Colt'la üç kill alacağım. üç kill alırsam otuz like geliyor. Bir tane arkadaşımız söylemiş. Abonemiz. Uf, otuz like gelsin de. Arkadaşlar, shorts videosu atacağım. Görev, görevlerinizi yazın diye yazın. Ben de yaparım sizin için. Yaparsam o kadar like da söyleyin. Lan! Ya yuh. Daha yeni başladık oğlum. O zaman savaş topunda oynayabiliriz. <coughs> Hastayım ya. Hasta halimle size video çekiyorum. Ya üç gün sonra. Ya ama bana ne olmuş bugün? Ama Mortis. Çok donuyor internet. F P S'e bakın. Normalde F P S kırk beş oynuyor. Ya atmayacağım gol birincikten. Çünkü kill almam lazım. Beni bitmesin ki. Ya ben ya Mortis ben senin ya. Mortis ben atacaktım ya. Alacaktım. Lan. Ya Mortis yeter ya. Herkes kilimi çalıyor. Her videomda kilimi çalıyorlar ya. Poco. Bir video çekemiyor. Yani. Ne? Oğlum bu bakayım kaç kupa Allah bilir. Aa, eksi gelmedi.
Making everyone else look good. Well done.
Kredisi Ender. on kredi. Savaş günü. Uf. Daha gelmemiş. Uf. Aa, üç kilo almam lazım, yeter artık. üç kilo alamıyorum ya.
Ya ama yine kill çaldın. Ya yine ya. Edgar ne yapıyorsun Edgar ya? Yedik oğlum, yedik. Yedik.
Brawn and beauty. I'm too good.
Yes. İki.
Check out my headshot.
Ya. Tam attık ya. Gol. İki daha kill almam lazım. Görevim şu an iki.
Watch out, here I come.
Ama. Ama. Ne?
Too pretty for pain.
Emir'le sonra kasacağım. Hadi be. Sonunda bot da bizimkiler şimdi hayvani şekilde gol atacak. Yani.
Too pretty for pain. That hurts.
Lan.
Too
Lan. Ya internet. Allah belanı versin internet ya.
Watch out, here I come.
Türk Telekom.
No way. Have mercy.
Atma atma, gözünü seveyim ya.
Watch out, here I come.
Atma, yes. Ne? Atma atma atma. Helal.
Sorry, noob.
Yes. Yes, tamamlandı. Sonunda be, o da botlara. Gol. Bakalım kaç kill? İnşallah üçtür. iki ise var ya yetkili. Ve dört. dört. Sonunda. Derecesini de açalım. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hayırlı öğlenler. Bay bay.